Merhaba arkadaşlar. Bugün okulda video çekiyoruz. Hoca gelmeden. Öncelikle sınıfta kimse gelmedi daha. Zaten iki kişi var. Ben de varım. Üç. Önce sizi safariye gezdireyim. Burada bir tane çakma Antalya'da timsah var. Burada da bir tane kar kaplanı var. Çok güçsüzler. Hiçbir şey yapamıyorlar. Her gün uyuyorlar ve yemek yiyorlar. Yaşamları böyle. O yüzden çok bence ilgilenmeyelim. Biz zürafaların olduğu yere gidecektik ama zürafalar daha getirilmedi. Zürafalar gelmediği için ayılara bakacaktık. Ayılar da getirilmedi. O yüzden şu anlık sadece timsahla kar kaplanına bakabiliyoruz. Onlarda da zaten bir şey yok. Sadece her gün uyuyorlar. Yo, sen de her gün uyuyorsun. Her gün uyumak zorundayım ama akşam. Yo. Zorundayım bu arada. Arkadaşlar ben her gün uyumuyorum. O kadar abartmıyorlar. Her gün uyumuyorsun. Hani zorundaydın? Ya kanka bir şey söyleyeceğim. Sen tüm videomu bozuyorsun. İçine etme videomun ya. Aa! Ay kanka. Oğlum ben senin gücüne adama tek attım. Neyse seni de devirsem mi ya? Oğlum beni devirme. Neyse arkadaşlar biz 2 dakika şu videoyu bir keseyim de şöyle onu. Oğlum kalksana. Abi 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 abi. Evet arkadaşlar az önce çok ufak bir sorun yaşandı. Bu ufak sorun için sizden bayağı bir özür diliyoruz. Ben şimdi önce şuraya bir gideyim. Ya bana ne vuruyorsun? Sana vurmuyorum ki. Arkadaşlar onlar kar kaplanıyla timsah oldukları için çok alan kaplıyorlar. O yüzden onlara kafes alacağız. Kafessiz yaşıyor bunlar. Sıra kafesi diye bir kafes varmış. Böyle sıraları yan yana böyle dize dize onları bir yere koyuyoruz. Ama altlarında boşluk olduğu için onlar kaçabiliyor. Kaçmamaları için en iri yarı o en tombalaklarını seçiyoruz. Örneğin bu çok fena kaçar. Onun yerine geç. Hayır. Yan tarafta depomuz var. O yüzden deponun içinde de çok bir şey yok. Depo dediğin yeri ben ya. Çarşı pazar orası işte. Oraya herkes bir şey atmış. Orayı ben şimdi birazdan toplayayım. Ben toplarım ya. Ben toplarım dedi. Orası çarşı pazar. Orayı toplamaya kadar uğraşırsın aga. Orayı toplayana kadar uğraşmasına gerek yok. Ama orada bir yerde ben şey gördüm. Buraya birisi de tokasını bırakmış. Baksana kanka tokaya. Tokaya baksana. Kankam değilsin gerçi aslında. Sen bir timsahsın. Ya bunun nesi toka ya? Buna Bunu Ayşe teyze ile Ali Veli de alır. Ya bana ne? Git hadi git. Kafesinize gidin siz. Niye her gün dışarıdasınız? Ya ne kafesi? Kafesine niye gitmiyorsun ya? Her gün dışarıdasın sen. Ya her gün dışarıda olacağım tabii. Ne yapacağım başka? Bir kafesine git, evine git. Evime her akşam gidiyorum okuldan çıkınca. Ya oğlum hayvanat bahçesi ya burası. Ne okulu? Ne okul be? Okul. <laughs> Benim de beynim. Evet, beynim olmadığı için arkadaşlar benim dediklerimi tekrarlamaya alligatörleşmiş. Alligatör de bu arada bunun kuzeni. Ya benim kuzenimin adı alligatör değil. Yo alligatör, sen timsahsın, o da alligatör işte. Ya ne atıyorsun ya? Benim kuzenimin adını nereden bileceksin sen? Alligatör değil mi? Hayır. Ne kuzenin adı? Sana ne be? Ya sana ne diyor arkadaşlar ya? Alligatör değil mi bunun kuzenin adı bu timsahsa? Ya ben timsaha benziyor muyum? Evet benziyorum, kafana bak önce. Kafanı timsah genlerinden yapmışlar. Vücudunu bilmiyorum artık neye benziyor. Hiçbir şey benzemiyor. O zaman. Oğlum sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yo geçmiyorum ben seninle dalga. Bu boyla okula geliyor ya. Sen kendi boyuna bir bakar mısın? Benden çok farkın var sanki. Ya arkadaşlar bu bana boş yaptırıyor bir saattir. Ben bununla konuşamayacağım. 2 dakika videoyu dondurup şunu döveceğim. Evet arkadaşlar çocuğu bir önce dövdüm. Bayağı fena dövdüm yani. Şuradan kuyruğu geliyor. Kanka gelsene bir. Heh, çocuğu dövdüm. Şu şekilde gösterebilirim. Çocuğu dövdük. Bu arada depoyu da buradan kaldırttım arkadaşlarıma. Neden diye sormayın. Aslında arkadaşlarım da değil onlar. Ben arkadaşım diyorum evcil hayvanlarım diye. Gördüğünüz gibi benim aslında bir timsahtan daha güçlü olduğumu anladınız. Herhalde. Şaka maka gerçekten öyleyim. Gördüğünüz gibi bir timsah yere serdim. O ses ne be? <laughs> Senden mi geldi? Oha! Bak timsah dövdüm. Sen o zaman ayısın. Ne diyor lan bu? Aa, bana ayı dedi. Arkadaşlar bir saniye hemen geliyorum. Gel lan buraya. Hayır gelmeyeceğim. Aa. Oh, oh. Oh. Ah. Tamam, siz yan tarafa Lego'dan oyun mu kurdunuz? Evet oyun kurduk. Oğlum siz bebek misiniz? Lego ile oyun mu kurdunuz yan tarafa? <laughs> Ya ben oyun oynamaya devam edeceğim. Ne yapıyorsun lan? Ya ben orada oyun oynuyorum. Oğlum sanki sen inşaat yapıyorsun ya. Evet bak Legolarla oyun.
Lan. Arkadan niye hala sesler geliyor? Orada benim cephanem var. Aa! Hırkam. Hırkamı niye yaptılar bana? O senin hırkan mıydı? Ben onu dün tuvalete attım. Ne? Benim hırkamı tuvalete mi attın? Hayır. Oh, oh. Ayrıca şunu çeker misin kameramın önünden? Hırkamı da... Siz niye her zaman sol tarafa bir şey depo oluyorsunuz ya? Ya depo oluyor ya Lego'dan ev oluyor. Anlamıyorum ki artık. Çünkü aslında normalde sağ taraf bizim dağıttığımız alandı. Sağ taraf mı? Sol taraf diyorum, sol. Sağ taraf da öyle, sol taraf da öyle. Yani sen sağ ve sol tarafları dağıtıyorsun yani. Evet. Niye dağıtıyorsun? Canım istiyor, olamaz mı yani? Olamaz. Çünkü oralar benim video alanlarım. Şimdi sen bütün stüdyoyu yıktın mı? Evet. Ya o zaman stüdyoyu topla artık. Topla, topla. Her gün yıkıyorsunuz o stüdyoyu. Her gün video çekmek için uğraşıyorum. Aa, vurma sen artık. Yeter be. 2'de 1. Aa, ah, arkadaşlar. Yani benim bunlardan çektiğimi siz de görüyorsunuz artık. Hiçbir zaman bana doğru düzgün yapmıyorlar. Her zaman kötüyü yapıyorlar. Ayrıca şu arkada ses yapmayın. Ya arkada oyun oynuyoruz. Ne yapalım ya? Ne oluyor? Oğlum elektrik mi çarptı? Ne yapıyor? Onlar beni dövüyor. Kimler seni dövüyor? Ya şu Ceratosaurus'a söyle beni bu dövmeye kalkışma. Ya sen de ikide bir Lego'dan evimi kırıyorsun. Oğlum sen bebek misin? Niye Lego oynuyorsun? Ya bir çıkın kameramdan ya. Ya ne kamerası? Bu mu kamera? Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz çöl T-Rex'i 12 milyon tonluk çok ağır bir Lan! Arkadaşlar cinayet var. Of, cinayet var diyor ya Allah'ım. Gidin bir daha gelmeyin. Tamam, ben Lego'yla gidiyorum. Aa! Lego Lego Lego. Ah! Uf ya, bıktım sizden. 2 dakika durmuyorsunuz. Her yeri dağıtacağız. Stüdyoyu her yeri birbirine katacağız. Hayır, stüdyomu dağıtmayın sakın. <laughs> Hayır. Arkadaşlar stüdyoya geçelim mi? Stüdyoyu görmek istiyorum. Sizi hemen stüdyoya götürüyorum. Stüdyonun hali ne? Hehehe. Stüdyoyu ne yapmış bunlar? Hadi bunu götürelim bence. Al Osayi. Osayi neredesin? Arkadaşlar az önce kamera kayıtlarını gördünüz. Her yeri dağıtmışlar. Şimdi orayı toplamaları gerekecek. Toplamayacağız. Toplayacaksınız. O zaman orada oynamayın. Orada oynayacağız. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Gitme. Bana ne, bana ne. Oo, yavaş. <laughs> Bundan sonra bütün stüdyo benim. Stüdyoda ne yapacaksın ya Lego oynayıp ne yapacaksın? Ya ben de YouTuber olacağım. Ben de video çekeceğim ya. O zaman kanal aç kendine. Bana ne, açmayacağım. Senin kanalından video çekmek istiyorum belki. Oğlum bir tane telefon var bizde. Hayvanat bahçesi gezdiriyorum. Ona da izin vermiyorsun ya. O zaman madem okulda senin stüdyon ne arıyor? Ya ne bileyim ben ya. Okula stüdyo kurdurdum belki. Burası çünkü okul değil, haberin olsun. Burası okul. Ya okul değil burası okul mu diyorsun? Kafayı yemişsin bence sen. Ya okulda stüdyo falan yok işte ya. Orası oyun parkı. Her yeri dağıttım. Belli her yeri dağıttın. Kamerayı hareket ettirince yan taraf bir direkt dağınık çıkıyor. Oğlum senin yüzünden video çekemiyorum. Ayağım takılıyor ikide bir. Ya ayağın takılırsa bana ne? Sen ayakların düz değil mi? Bak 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 benim ayağıma bak. Kaliteli kaliteli. Ha, ayağın kalite kokmuyor ayrıca. Yani kalite kokuyor demedim ama kokuyor işte. Kokuyor bak, kokla kokla. Koklasana oğlum, niye koklamıyorsun? Ya oğlum burnumun dibine soktun. Sence koklamama ihtimalim var mı? <laughs> Öleceğim. Ne kok? Hehe, çok kötü kokuyor değil mi? Bunu kokla bir. Ya mal mısın ya? Çık. Yani çıkmayacağım. Ben gidiyorum. Allah'ım yarabbim. Bir de arkadaşlar arkadaki Antalya timsahının yaşadığını bilmiyorum. Yaşıyor mu onu da bilmiyorum zaten. Gözüne kalk. Antalya timsahı. Antalya. Kim diyor lan Antalya timsahı diye? <clears throat> Artık ismi sahiplenmişsin, Antalya timsahı olduğunu biliyorsun yani. Sen sıkıntılı mısın? Sensin sıkıntılı ayrıca. Ben hiç de sıkıntılı değilim. Oh! Oğlum o nasıl düşüş gözünü seveyim ya. Sadece biraz ilerliyordum. Lego'ya tekerlek takıp takılıyorsun. Çok mantıklı. Gitme. Ya siz bir çıkar mısınız stüdyomdan artık? Sen kaç tane stüdyon var? 12 tane. Bir de vuruyor bana. Oh. Taşınacağım ben, taşınacağım. Sizle uğraşamam. Arkadaşlar bunların ne kadar bana bela olduğunu görüyorsunuz ya. Hele en çok Serato. Alosai'den bile fazla. Alosai zaten bana problem olmuyor. Ya olacağım, olacağım. Olacağım. Oğlum sen sıkıntılı mısın? Bir dursana. Olacağım işte, canım istiyor. Ne yapacağım lan? Alosai ise akıldan zorun mu var? Ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar. Bir de gülüyor. Tipsiz eşek. Öyle tipsiz eşek mi dedi o? Evet dedim. Arkadaşlar. Sizce kim haklı? Neyse ben stüdyoyu toplamak için gideceğim. Görüşürüz. Oh. Size dağıtmayın dedim. Demedim. Ya dedim ya.